Planlı eskitme konusuna ikinci olarak girmek istiyorum. E, bu konu üzerinde değerlendirmelerinizi rica edeceğim. Çünkü petrol piyasaları, savaş ve terör gibi e, kaos ekonomileri gibi konular makro düzeyde yine planlı eskitme projesinin bir unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla planlı eskitme olgusunu ortaya çıkış sebepleriyle beraber bize anlatır mısınız?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu konuda son derece önemli bir konudur. Kapitalist sistemin geliştirmiş olduğu üretim bantlarını sürekli kılma adına geliştirmiş olduğu yöntemlerden bir tanesidir. Planlı eskitme ya da kasıtlı eskitme dediğimiz şudur. Üretilmiş bir herhangi bir ürünün, bu sizin kullanmış olduğunuz cep telefonu olabilir, kullandığınız buzdolabı olabilir, kullandığınız araba olabilir, bilgisayarınız olabilir.
Evet.
Bütün üretilmiş ürünlerle ilgili ürünün içerisine yaşam ömrünü konmasıdır. Yani bu ürünün hayat ömrü şu kadardır. Bu üründen şu kadar istifade edebilirsiniz deniyor. Dolayısıyla bu sürece baktığımız zaman planlı eskitmede dünyanın her yerinde üç dakikada yeni bir ürün üretiliyor. üç dakikada üretilen yeni bir ürün var. Ve sürekli bu bir e, rant ekonomisini besleme babında amaca hizmet ediyor. Planlı eskitmede e, ampul üzerinden gitmek istiyorum. Şeyde Amerika Birleşik Devletleri'nde Livermore itfaiyesinde bin dokuz yüz bir yılında yanan bir ampul var.
Evet.
bin dokuz yüz bir yılında yanan ve şu anda hala yanmaktadır.
bin dokuz yüz birden bu yana.
bin dokuz yüz bir yılından bu yana bu ampul yanıyor ve şu anda yüz on beşinci yaşına girdi.
Allah.
bin dokuz yüz bir. Bu ampulün ömrünün bu kadar uzun olmasının nedeni nedir? İlk üretildiği zaman ihtiyacı gidermek içindir. Yani ürünün içerisine belli bir ömür konmadı. Ama ampulü üretenler baktılar ki bu ampuller patlamıyor. Ampul daha satamıyoruz. İnsanlar ihtiyaçlarını giderdikten sonra daha ampul almıyorlar. Düşünün, aynen bir telefon gibi bir üst modelini çıkartıyor. Yeni bir sistem işlemiyor. Ee, o yeni sistemi kullanabilmeniz için yeni telefonu almanız gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla planlı eskitmede şöyle somut bir şey çıkıyor. Size ürünün yaşamı alanı kadar kira ödüyorsunuz. Kullanım hakkına kira ödüyorsunuz. Sonra o ürünü atıyorsunuz. Sonra o ürünün bir üst düzeyindekini tekrar alıyor, tekrar tüketmeye başlıyorsunuz.
Dolayısıyla bu ampulün yüz on beş yaşında olan e, Livermore itfaiyesindeki şu hala yanan bu ampulden sonra baktılar ki bu böyle olmayacak. Yeni bir sistem geliştirdiler. Ampullerin ömürlerini bin saate indirdiler. Bin saat.
Hmm.
Ve sürekli ampuller kesildikçe insanlar ne yapıyor? En çok tükettiği ürünlerden bir tanesidir. Ampul yenisini alıyorlar.
Yenisini almak zorunda.
Bugün bu konuşmamızı takip eden bütün seyircilerimiz evlerindeki bu sıkıntıyı bilirler. Bir hafta sonra ampul bakıyor, patlıyor. Bir sene sonra ampul bakıyor, patlıyor. Tekrar gidiyor, bir ampul daha alıyor. İşte o ampulün içerisine konmuş olan belli bir ömür var ve sen onu belli bir dönemde kullanıyorsun. Yani kiralıyorsun aslında. Sen sürekli olarak bir tüketici haline geliyorsun. Üretmiş olduğun bütün emeğin senin orada tüketim noktasında sürekli kullanılıyor. Dolayısıyla bu bütün ürünlerde bu şekilde düşünüldüğü zaman sizin emeğiniz bu şekilde sömürülüyor planlı eskitmeyle.
O ampul içerisinde o incecik böyle yumuşak bir tel gibi bir şey var, incecik.
Evet.
Sadece değişen aslında ampul ölçeğinde bakıyoruz. Olaya baktığımız zaman sadece değişen o ortasındaki incecik tel.
Evet.
Oysa atılan, tüketilen camdı, metaldi, bakırdı ve içerisindeki envai çeşit ne varsa onlar. Aslında tüketilen hepsi. Fakat değişen sebep sadece incecik bir tel.
Tabii bu planlı eskitme aynı zamanda seri üretimle de ilgili olan bir şeydir. Çünkü siz artık sürekli tüketmeye başlayacaksınız.
Evet, evet.
Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde bu olaydan sonra bin yıla indirildikten sonra ampulün ömrü yılda iki milyar ampul satılmaya başlandı.
Evet.
iki milyar.
O kadar tüketim demek bu.
O kadar tüketim demek. Bu ne demektir? Rant ekonomisi demektir. Ve bunu karteller yapıyor.
Rant ve tüketim ekonomisi aynı.
Rant ve tüketim ekonomisi tabii. Burada şöyle bir yanlış algılamaya düşmemek lazım. Yani üretimi acaba bu planlı eskitme üretimi destekliyor mu diye bir yanlış algılama oluşulabilir burada.
Evet.
Burada üretimi yapan toplum değildir. Toplum tüketici konumundadır. Toplum üretimi yapmıyor. Toplum sürekli çalışandır. Bütün üretim kanallarını ve enerji kaynaklarını, bütün üretim argümanlarını elinde tutan belli kartellerdir. Bu karteller toplumu tüketici olarak görerek yeni operasyonlarla, yani kurgu şu şekilde gelişiyor. Size bir e, ürünü satacağı zaman önce onu ne yapıyor? Reklamını yapıyor.
Evet.
Bir algı operasyonu yapıyor. Sizin o reklamı e, benimsedikten sonra ürüne temayülleriniz artıyor. Daha sonra bunu tedarik etme süreciyle ilgili e, sizi ne yapıyor? Borçlandırıyor.
Evet.
Yani paran yoksa alabilmen için ne yapıyor? Kredilendiriyor. Bu kez bu burada kredi kartları gündeme geliyor.
Yani senin ürünü alman için her türlü teşviği yapıyor, ön propagandasını yapıyor. Ha param yok. Paran yoksa bugünkü şu anda Türkiye'nin, milletin gelmiş olduğu bir sonuçtur bu. İnsanlar kredi kartları borçlanarak bir hale geliyor. Ürünü almak için. Ve bu kez e, faiz gündeme geliyor haliyle.
Evet. Yani burada
Yani planlı eskitme işi şöyle bir noktaya getiriyor Sadık Bey. Planlı eskitme aynı zamanda borçlandırma sisteminin ayrı bir ilk ciddi saç ayağıdır.
aparat aparatlarından bir tanesi ve aynı zamanda da seri üretimin de tetikleyicisi.
Saç ayağıdır. Seri üretimin tetikleyicisidir. Şimdi bazen arkadaşlar diyor ki efendim seri üretimin ne zararı var? İşte takım elbiseyi işte insanlara yetiştiremiyorsunuz. Örnek veriyor. Ne yapacağız? E seri üretimle siz terzileri bitirdiniz. Yani bir el sanatını bitirdiniz.
Evet.
Yani bunu kimlere? Terziler yapıyordu ve tabanda yapılıyordu.
Evet.
Ve bu insanlar buradan ekmek yiyorlardı. Ve tabanda yapılan bir üretimdi netice itibariyle. Ama siz bunu fabrikasyona döktünüz ve seri üretimde aynı zamanda kalite düşer Sadık Bey.
Evet, evet, evet.
Bu seri üretim gıda sektörüne de girdiği zaman bir bakıyorsunuz ki sizin beslendiğiniz şeylerin içerisinde
Orada daha böyle bir vücuda giriyor zararlar. Evet.
bambaşka bir şey oluşmaya başlıyor orada. G D O ürünleri seri üretim vasıtasıyla tüketmeye başlıyorsunuz. Peki siz bunları tükettiğiniz zaman vücut nasıl bir hal alır? Yani siz vücudunuzun kabul etmeyeceği inorganik olan şeyleri değil, organik olmayan şeyleri tükettiğiniz zaman, sentetik şeyleri tükettiğinizden vücut nasıl bir hale gelir? E bakıyorsunuz bir envai çeşit hastalıklar türetiliyor değil mi?
Evet.
Ha bir bakıyorsunuz ki o zaman Sadık Bey, seri üretimin e, planlı, planlı eskitmenin uzantısı olan seri üretim aynı zamanda üretmiş olduğu ürünlerin kalitesini düşürüyor.
Seri üretim.
Bu gıda sektörüne girdiği zaman siz hastalık üretmeye başlıyor.
Çok enteresan.
Hastalık üretmeye başlıyor.
Ve burada insanlar topyekün bunu yaşadığı için, bütün toplum olarak bunu yaşadığı için de farkında olamıyorlar.
Doğal kabul ediliyor bu. Bu çok doğal kabul ediliyor.
Doğal kabul ediliyor. Buradaki kıyaslamayı da işte dedelerinden, büyüklerinden örnek gösteriyor. Eski toprak sözü, deyimi de oradan gelir.
Evet.
Eskiden şöyleydi, şimdi böyle. Aslında artık bu şekilde kıyaslamaya e, başarabiliyoruz. Farkında olamıyoruz.
Ve kabullendirilmiş. Bu şekilde kabullendirilmiş.
Maalesef.
Peki burada bir